Evet.
O bakışlar bana çok şey anlatıyor Sayın Özarı. Barış Birsen, Evrim Mert. Sizce kim elenir? Önce sebebi diyor ya Acun abi.
<laughs> Öncesi. Peki şimdi önce Barış Murat Yağcı'dan başlayayım. Çölde iğne bulmak kolay bir şey midir? Çölde iğne bulmak.
Çok kolay olmasa gerek.
Yorumumu yaptım. Yani.
Ben geçen çöle gittim Murat abi, iğne falan yoktu biliyorsun.
Evet. Bulamadı.
Aa,
Katar'a gittim,
Evet.
gittin değil mi?
iğne bulamadım.
Bulamadın mı? Tamam.
Aradım bulamadım.
Onun için de çölde iğne bulmak ne kadar zorsa Barış Murat Yağcı'nın da eğlenmesi o kadar zor diyorum.
Bunu
Allah Allah.
Evet. Bu bir. Geldik Mert'e. Mert. Mert şu ana kadar Survivor'a iyisiyle kötüsüyle damga vurdu. Ve Mert konuşuldu bayağı Survivor'da. Tabii ki bir takım spekülasyonlar oldu. Mert bazı şeylerin içine girdi. O içine girdiği şeyler Mert'e zarar verdi mi, vermedi mi veya bazıları Mert'in iyi mi yaptığını düşündü. Orada tereddütteyim. Mert'in oylarının kötüye mi gittiği, iyi miye gittiği yönünde tereddütlerim var. Evrim'e gelelim. Evrim'in çok büyük bir oy potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Evrim'in oy potansiyeli var bence.
Ve bu arada Barış da gerçi öyle de ilk defa çıkıyor potaya Evrim değil mi şu anda?
Yani kim o? Evrim, evet. Yani şöyle Evrim'in hani iyisiyle kötüsüyle Evrim'in bir potansiyeli var.
Barış da ilk defa çıkıyor.
Ben Evrim'in de eleneceğini düşünmüyorum. Kim kalıyor?
Bir sene hele.
Sevgili Birsen kalıyor. Hiç istemediğim halde ve bana göre hiç elenmemesi gerektiği halde fakat öyle bir dörtlü var ki Birsen bu dörtlünün arasında ateşin içinde. Bu yüzden de hiç istememe rağmen ama şöyle de bir şey var. Birsen iki kere şeye gitti ya, sürgün adasına gitti. Acaba halkımız Birsen'e bir destek verebilir mi? Verdi mi?
Destek bence kesin var abi.
He, var.
Destek kesin var.
Var.
Sadece destek yeter mi, yetmez mi?
Heh, yeter.
Onu konuşalım bence.
Yani bu diğer üçlü.
Çünkü ben etrafımdan da bir sene destekle ilgili çok mesaj alıyorum yani.
Evet, var.
Ama şimdi aynen burada şunu ayırmamız lazım.
Ben de veriyorum mesela.
Bir tarafta bir fan grubu olan kitleler var. Şimdi Barış'ta fan grubu var, Evrim'de fan grubu var, Mert'te keza var.
Evet.
Bunların içinde fan grup olarak baktığımız zaman en aşağıdaki kişi Birsen.
Evet.
Ama Birsen'e de tepki oyları var.
Bravo.
Birsen'e tepki, bu tepki oyları bu fan gruplarının önüne geçebilecek mi? Bence esas burada konuşmamız gereken konu bu.
Bence geçemeyecek.
Geçemeyecek diyorsunuz.
Geçemeyecek bence. Ama bak diyorum ki sana hiç hak etmez. Yani Birsen'in Türkiye'ye, İstanbul'a dönmesi bana göre hiç hakkı değil. Ama çok enteresan bir dörtlü var. Bu dörtlünün içinde, ateşin içinde işi çok zor. Ama takdiri halkın.
Evet Hanzade.
Bir kere önce şunu söyleyeyim. Bugün ve bundan sonra yapacağım herhangi bir şu elenir tahmini hani benim istediğim elensin anlamında dediğim bir şey olmayacak. Yani her hafta yapacağız değil mi bu tahminleri? Dolayısıyla hani ben elenmesini kimsenin sonuçta istemiyorum. Bu sadece kim elenir tahmini yaparken ki düşüncem olacak.
Bu eğer sadece Survivor All Star 2022'ye bakıyor olsaydık bence Birsen'in hikayesi Evrim'in üstünde.
Hı hı.
Yani Birsen'in başarısı da Evrim'in sakatlığından da dolayı üstünde. Barış'ın eğleneceğini ben de düşünmüyorum. Ama dediğim gibi sadece Survivor All Star'a bakmadığımız için oluyor bu. Yani Barış'ın ve Evrim'in Murat abinin dediği gibi fan grupları olduğu için, geçmiş hikayeleri olduğu için ve bu ekrana yansıyan bir hikaye olduğu için eğleneceklerini düşünmüyorum. Mert'in de eğleneceğini düşünmüyorum. Birsen'in eğleneceğini düşünüyorum. Ama ben de bu Survivor özelinde elenmeyi hak eden ismin Birsen olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Kimin eğleneceğini düşünüyorsun?
Bulmaca gibi konuştum.
Evet.
Birsen'in eleneceğini düşünüyorum.
Tamam. Teşekkürler. <laughs> Evet.
Bugün bir güç oyunu gördük. Mesela Birsen yok. Takım kaybetti.
Ya bravo. Çok güzel bir yer.
Ya elenmemeli.
Mesela Birsen şu anda olsaydı ne olurdu mesela?
Kaybetti. Her şey olabilirdi. Mert de boylu postlu. Barış da öyle. Onlar da bir fark yaratabilirdi. Bu arkadaşlarımız yok. Bunları gönderiyorlar devamlı. Gönderiyorlar ama işte belki kendilerine de zarar veriyorlar. Bilmiyoruz. Ben sadece bunu söylemek istedim.
Ki bugün bunu Adem de söyledi.
Tabii.
Adem bugün bir realite dedi ki eğer dedi şu anda suyun arasındaki yarışmacılarımız olsaydı bugün belki biz kaybetmezdik dedi.
O zaman Adem, Atakan, o arkadaşlarımızı gönderiyorsanız siz yapacaksınız o zaman. Değil mi? Sen birini bir yere gönderiyorsan o zaman sen yapacaksın işi. İşi sen de yapamıyorsan o zaman sen gidersin bir dahakine. Bunu da ben parantez olarak açıp kapatayım hemen. Haksız mıyım?
Doğru söylüyor. Haklısın. Çok güzel konuştun.
Doğru söylüyorum. Şimdi Barış. Arkadaşlar biz geçmişe göre tabii ki değerlendiriyoruz. Barış birçok kez SMS birincisi olmuştu yarıştığı sezonda. 2 sene önce, çok da uzak bir tarih değil. Barış normalde fan grubu olarak evet burada yüksek oyu alabileceğini biz öngörüyoruz. Mert'in de evet sevenleri var. O da SMS birincisi olmuştu zamanında. Evrim de son 19-20. Haftaya kadar gitmişti. Birsen ama onlar kadar gidememişti yarıştığı sezonda. Ve Birsen çok sessiz sakin bir kadın olduğu için çok da böyle kitleleri arkasından sürüklediğini biz görmedik. Görmedik ve size katılıyorum. Ben halkın nabzını tutuyorum. Halktan çok yoğun bir destek var. Var ama sokaktaki insan ne kadar oy atıyor?
Hı hı.
Yarışmanın başlarındayız da. Tabii ki biz sonlara doğru oy sayıları giderek artıyor ama şu an gelen oyla son haftalara göre kıyasladığım zaman farklar oluyor.
Ciddi farklar olur.
Dolayısıyla Birsen halktan gördüğü desteği SMS'e çevirebilecek mi? En önemli soru bu dediğin gibi.
Hı hı.
Ama kilit cümleler var. Barış dedi ki sevenlerimden ekstra bir şey istemiyorum. Ben bunu düşündüm. Acaba ya benim ölüm de yeter buradan çıkmaya mı dedi?
Bence biraz öyle dedi.
Ya da ben
Bence böyle öyle dedi. Çünkü onun bence birkaç tane kullanmak istediği dinamo hakkı var. Orada da zaten izleyenlerine orada diyecek ki şimdi bu hafta yüklenin diye mesaj verecek.
şimdi kullanmayın.
Bence bak Barış görürsün.
O haftalara görecek bence tabii ki bu bence ciddi de bir herkesin cebinden bir maliyet çıkacağı için hani onu böyle her hafta kullanamazsın yani. Hani aynen mesela onu dediği zaman bir mesaj atacak adam belki 20 mesaj atacak mesela yani.
Ekstra bir şey yapmayın dedik.
Ben de Birsen'in bu potadan gitmemesi gerektiğini düşünen biriyim. Survivor 2022 All Star sezonunu değerlendiriyorum. Hak etmiyor bence. Onun hikayesi böyle sancılı başladı.
Evet.
Yanlışlar yapıldı ona. Barış'ın böyle bir sözü var. Ama şöyle de algılayanlar da olabilir. Ben buradan yapamıyorum. Sıkıldım. Bana ekstra bir şey yapmayın, oynatmayın. Ben eleneyim buradan.
Yok yok hiç zannetmiyorum.
Nasıl okuduklarına bağlı bilmiyorum.
Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
Ama Barış bence buradan çıkar.
Kimse bu olsa.
Mert'e geliyorum. Mert çok fazla gitmek istiyorum cümlesini kullandı. Son 2-3 gündür.
Aha.
Doğru.
Bu ters tepmiş olabilir. Bunu bilmiyorum. O yüzden ya soru işaretleriyle dolu bir pota. Evrim. Evrim de ne yaptı? Evrim'in bence bir kredisi var. Birçok vaat verdi. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, dosyaları açacağım. Birçok yarışmacı gördük sürgün adasına giden. Dediklerini yapmayıp bir daha gidenler var. Şimdi bir daha gidince biz onları eleştirmiyoruz. Hani artık gittin ikinciye de üçüncüye de gidebilirsin diyoruz. Evrim eğer dediklerini yapmazsa bir daha giderse elenir. Onu söylüyorum. Şu an elenmezse bir daha giderse elenir. Evrim'in bence bir kredisi var. Vaatleri var çünkü. Ama Birsen de vaat verdi. Birsen vaatlerini yerine getirdi mi? Şöyle yapacağım, böyle yapacağım.
Bir çok vaat vermedi ya.
Birsen ama dedi ki ben tepki göstereceğim falan dedi. Göstermedi ve şimdi arkadaşlarına teşekkür ederek gitti. O yüzden ben de Birsen'in gitme ihtimalini yüksek görüyorum.
Ben de hemen tahmin yapayım. Maalesef Mert ve Birsen en az oyu alan ikili olacağını düşünüyorum ben burada. Ve orada da Birsen'in maalesef diyorum çok zor gruba düştü çünkü. Bunu yarın da değerlendireceğiz. Bakalım nasip.